Bolu merkezli dört nokta sekiz büyüklüğündeki depremin ardından Bolu Valisi Erkan Kılıç basın mensuplarına açıklama yaptı. Depremde can ve mal kaybı yaşanmadığını belirten Vali Kılıç şöyle konuştu.
Şükür herhangi bir e, can mal kaybımız söz konusu değil. E, bu anlamda depremle ilgili de e, valilik olarak zaten duyarlılık da en üst seviyedeydi. Bizler de bu konuda e, çalışmalar içerisine girdik zaten. Hem e, yerel yönetimlerin bu konuda neler yapabilir noktasında e, onların çalışma yürütmeleri için onlara da bir, bir yerde biz e, bilgi veriyoruz. Eğitim faaliyetleri devam ediyor. Rehberlik yapmaya çalışıyoruz. E, az önce de zaten deprem konusunda üniversitede bir e, sempozyumumuz olacaktı. Bu sempozyumda da e, Bolu'da depremle ilgili olarak ne durumdayız, hazırlık durumlarımız, neler yapılabilir noktasında bir programımız olacaktı. Tam depremin öncesine e, e, geldiği için biz de ister istemez e, oradaki programı da daha sonraki bir tarihe e, erteledik. Ama dediğim gibi e, Cenab-ı Allah tüm milletimizi korusun. E, Maraş merkezli çok büyük bir afet, asrın felaketini yaşadık. E, Bolu olarak daha önceki yıllarda e, Bolu tarihinde depremler zaten var. Halkımız da bu konuda duyarlı ama e, hep söyleniyor işte de, e, evlerimizi e, depreme dayanıklı bir hale e, getirmemiz gerekiyor. doksan dokuz e, depreminden sonra Bolu merkezde de Bolu, e, Bolu'da çok sayıda yeni binalar yapıldı tabii. Deprem e, mevzuatına uygun binalar yapıldı. E, onların da deprem e, yaşanacak bir depremde e, bizim için bir avantaj olduğunu düşünüyoruz. Ama doksan dokuz öncesi e, binalarla ilgili olarak eğer güçlendirme yapılmamış binalar varsa onların da elden geç, e, geçmesinde muhakkak ihtiyaç var. E, bina stoklarımızı mutlaka gözden geçirip ona göre çalışma içerisinde olmamız gerekiyor. Arama kurtarma tabii sonraki aşama ama önce tabii e, bina konusu, yani e, fenne, e, bilime uygun e, binaların mutlaka yapılması ve vatandaşlarımızın o binalarda yaşaması gerekiyor. E, herkesin de bundan sonra yani e, bina konusunda, e, imar konusunda hassas davranıp e, nasıl bir anayasamız bizim var, işte anayasanın e, hükümleri çok e, kolay değiştirilmiyor. E, e, geniş çap, e, kapsamlı konsensüs e, gerekiyor. Aynı şekilde e, bütün e, imar planlarının aslında böyle e, sık sık değiştirilmesi, e, işte e, normal şartlarda e, binaların yapılmaması gereken, zemine uygun olmayan yerlerde binaların yapıldığı e, şiddetinde bir depremdi. Bahsettiğim gibi herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Vatandaşlar tabii son Aylardaki bu depremlerden dolayı hassas bir durumda. En ufak sarsıntıda bir tedirginlik olması gayet normal. Ama bu da e, zaten yavaş yavaş e, bu tedirginlik de ortadan e, kalkacak. Herkes kendi işine, gücüne, evine geçecektir.
Sayın Valim, vatandaşlara bir uyarınız olacak mı? Ara ara depremler devam ediyor.
Yani deprem tabii hayatın bir parçası. Depremle yaşamaya mutlaka alışmamız gerekiyor. Dediğim gibi başta binaların güvenliği konusu. Yani herkes güvenli binada yaşamayı tercih etmeli.
Hı hı.
Bu zorunlu bir, herkes için bir artık yaşam tarzı mı diyelim depremle binaları ona.
Sayın Valim, okullar e, tatil olacak mı ya da oldu mu şu anda? Öğrencilerin çıktığını gördük.
Ya şu anda zaten e, e, kapanması saati zaten yaklaşmıştı.
Hı hı.
üç gibi zaten, üç dört gibi zaten okullarımız e, e, normalde tatil oluyor. E, onlar da e, öğretmenlerin kontrolünde, Milli Eğitim'in kontrolünde e, evlerine yavaş yavaş gideceklerdir. Bizler Bolu olarak aslında e, depreme dayanıklı okullar konusunda da ciddi çalışmalar yaptık. E, Bolu'da neredeyse e, güçlendirilmemiş, depreme dayanıklı e, olmayan okulumuz yok gibi şu anda. E, onunla ilgili de gerekli tedbirler, çalışmalar yapılıyor. E, biz e, yüzde neredeyse doksanlar, yüzde yüze yaklaştık. Yani e, bütün e, eğitim binalarını biz depreme dayanıklı hale aşağı yukarı getirdik.